Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şu anda görmüş olduğunuz gibi son görevimi de tamamladım ve şu anda arkadaşlar 22. kademede arkadaşlar <clears throat> 20 taş alıp Brawl Pass'i şimdi etkinleştireceğim. Aldım. Şimdi Brawl Pass'i etkinleştiriyorum arkadaşlar ve 3, 2, 1 ve işte bu arkadaşlar, Brawl Pass açıldı. 22. kademeye kadar bir sürü şey geldi. İlk önce bir ismimin şeyini değiştirmek istiyorum. Şuradan Allah isim rengimi buradan şu yapmak istiyorum. Başka neler var? Mesela bak şu var.
Arkadaşlar mavili var. Abi çok güzel.
Ana şu mavili var. Ben mavili yapacağım. Dur, Max'e güzel bir renk istiyorum ya. Max'e göre. Bu arada Max çıkardım arkadaşlar. Videosunu çekemedim. Max gördüğünüz gibi dur seviyede tabii ki bu. En çok kupada Poco'yu geçti şu anda, bunu 20'ye kasacağım Max'i. Bunları şimdi kalmayacağım. Surge'e gelene kadar biriktireceğim. Ama sadece Super Ranger Bro alıp bu videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Siz de <clears throat> Brawl Pass almanın şerefine like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Efe'nin kanalının linkini de bulabilirsiniz açıklamalar kısmında.
Bir tane de kutu açsana Brock şerefine. Brock şerefine.
Hadi arkadaşlar, evet. Bu arada sıfır kupada eğer Brock, hani Brock'unuz yoksa ve Brawl Pass aldıysanız önce Brock, ondan sonra Super Ranger Brock geliyor arkadaşlar. Onu da ben söyleyeyim.
Brock oradan.
Ve buradan Super Ranger Brock'umuzu alalım.
Of çok çirkin duruyor.
Burada arkadaşlar 1070 taşım var. 1250 taş olunca 8 biti max diyorum. Gördüğünüz gibi 8 bit şu anda max 550 550, bir tek param eksik. Olunca yıldız gücü açılacak ve ben Allah dur şurayı açtım. Ekstra can yıldız gücünü çıkarmaya çalışacağım. Onu da hatta o zaman yapalım. Hani şimdi şey böyle ya. Ay dur, hazır verme. Çift girelim. Şimdi o yıldız gücünü çıkartmak için bu kutuları açacağız. İçlerinden bir tane de efsanevi bekliyorum inşallah. Şöyle kostüme bakarsak bence çok efsane bir kostüm. Bu arada evet çok az kaldı. Bir 14.400 11.472 kupayım. Bu arada dün 11.000 kupaydım. Bir gün içerisinde Max çıkınca hayvan gibi kasmaya başladım. Ve 11.400 kupa kastım. Yani 400 kupa kastım. Efe Piper mı alacaksın? Tamam.
Hı hı. Bence güzel takım.
Bir dakika bakayım mı şöyle? Yumruk atıyor sanki ya. Yok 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 ya, yumruk atmıyor. Roket atıyor bu. Yine roket.
Aynen. Şey
İlk geldiğinde böyle YouTuber alan YouTuber'ları izlerken öyle zannetmiştim de bu şimdi bakın da normal şey atıyor.
hani uzaya çıkılan roketler var ya.
Aynen onun gibi roketlerden atıyor. Of. Ben Bro sevmiyorum arkadaşlar. Önceki Brawl Stars videolarımı da izlerseniz görürsünüz. Ben Brock oynamayı sevmiyorum ama bu saatten sonra Brock'u 20'ye kasarım yani.
Ben biliyorum.
Bu skin gerçekten çok efsane bir skin. Alınmaya değer bir skin.
Abi.
Yani 300 taşım olsaydı ve 300 taşlık bir skin olsaydı alırdım yani. Hop aldım.
Delirme abi, delirme.
Ama yani o zaman 150 taşlık skin bu. Konuşurken öldüm.
Dı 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 oha.
Çünkü Brawl Pass 160 taş, yani 170 taş öyle olunca tabii. Evet.
Abi yakında bana da alır mıyız?
Yani bir sonraki sezon alabiliriz aslında eğer şey olursa. Arkadaşlar bu arada bakın Brawl Pass özel görevleri de açıldı gördüğünüz gibi. Bu mega kutuları şimdi açmayacağım. Buraya kadar geleceğim. Buraya geldikten sonra hepsini tek bir videoda açmaya çalışacağım.
Abi şerefle bir tane bir kutu açsana Brawl Pass'teki.
Bir şey değil mi? Bir dakika. Efe şunları arkadaşlar şunları alalım. Max tamam evet 8 bit max arkadaşlar.
Ya nasıl ya? Nasıl ya?
Arkadaşlar o zaman şimdi bunları açabiliriz. Bismillah diyorum ve başlıyorum. 5 yazdı.
Tüh. Hadi.
Buradan 100 taş şey de alalım.
Aynen. Hadi büyük kutuyu aç.
Buradan açalım hadi bismillah ve bir şey çıkmadı yine. Buradan alalım.
Para. Büyük kutu.
Kutu bismillah. Evet 2 yazdı.
Yine. Aa.
Evet Allah durdurdum. Nita'yı vermeyelim. Bir karakteri max yapmak istiyorum. Evet
Crow yap bence. Bence Crow yap.
yok ya Nani'ye veya şeyi vereyim. Max'e. Max'in şeyi düşük ya. Max'e veriyorum. Büyük kutu açıyorum. Bu son bismillah ve hiçbir şey çıkmadı. Ah mega kutu bismillah.
Abi Allah.
Ya 5 yazdı arkadaşlar evet.
Aa.
Aa bir tane de büyük kutu var. Evet. Arkadaşlar maalesef hiçbir şey çıkmadı ama yine de yani Super Ranger Bro aldık. Surge'ü de alacağım. Super Paladin Surge'e kadar iyice böyle yapacağım.
Şimdi arkadaşlar şimdi biz Brawl Pass aldığımız için abim delirecek ve artık sabah akşam şu oynayacak. Brawl Pass oynayıp o Surge'ü alacak.
Brawl Stars oynuyorum. Aynen arkadaşlar Brawl Stars sabah akşam artık oynarım ve 12 bir kupaya ulaşacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu telefonu ben ilk aldığımda benim Azrail hesabı normalde benimdi. Sonra Efe'ye verdim ben. Annemin zoruyla şimdi yeni telefon aldık. Eski telefonu da Efe'ye verince haksızlık olmasın diye annem hesabı verdi. Ve Efe'ye bir şey demiştim. İleride bir gün seni geçeceğim demiştim ve gerçekten Efe'ye şu anda çok kötü bir fark attım.
Bir şey diyeyim mi?
Bakın.
Hayır, bu Azrail arkadaşlar aslında bu Azrail hesabı komple benimdi.
Hayır.
Abimin Marvel diye bir hesabı vardı. Onun sonsuza kadar banlanınca biz abimle bir karar aldık.
Ha evet. Evet sınırsız.
Bu hesap ikimizin olsun dedik.
Ya ama normalde ilk hesabı ben açtım.
Dur. Aynen öyle ama bu sefer abime bu yeni telefon alınınca ben de bu ezik telefonla bari telefon ezik olsun, hesap iyi olsun dedim.
Tamam. Arkadaşlar yani ondan sonra işte sınırsız ban, neden sınırsız ban yediğimi de anlatayım. Benim arkadaşımın bir tane hesabı vardı. Böyle bayağı yüksek bir kupaydı. Dedim ki acaba almaya çalışırsam hesabım kayboldu deyip almaya çalışırsam ne olur dedim. Sınıf arkadaşım tabii.
Ondan sonra birden böyle işte almaya çalıştım. ID'sini falan girdim. Arkadaşız tabii oyunda. ID'sini falan girdim. Ondan sonra birden ona şey gelmişti. O da beni banladı. Supercell de beni banladı. Ben de Efe ile hesabı ortak kullanalım dedim. Efe de kabul etti. Ondan sonra işte Efe'ye dedim bir gün gelecek seni geçeceğim ve aradaki kupa farkına bakın. Efe 11.000 olamamış. Ben 14.500'üm, arada 600 kupa fark var ve bu bir günde oldu. Gerçekten eğer videoda olsaydım bir gün içerisinde Efe'ye 500 kupa fark attım. Atmadım mı?
Pek de sayılmaz yani.
Ha evet doğru, geçince şey diyor. O zaman videomuzun son maçımızı atalım ve videonun sonuna gelelim. Efe sen başka bir karakter al.
Tamam, ben seçeceğim.
Max al sen. Evet. Arkadaşlar son maçımıza girelim ve videonun sonuna gelelim. Bu arada dediğim gibi Brawl Pass'in şerefine like atıp abone olun yani artık.
Bana da, bana da, bana da.
Artık yani ikimize de abone olursunuz yani, değil mi?
Arkadaşlar bu Brawl Pass almanın sebebi benim yani. Ben olmasaydım abim hiçbir şey yani.
Ya şakayım.
O yüzden benim kanalıma abone olun.
Evet şey yapıyor ya. Yine yalan.
Al anne.
Allah.
Ölsene gerizekalı. Öl.
Ölmeyeceğim, bana ne. Tak. Hop. Tak tak tak. Ya abi ya.
Allah.
Bak sen de gıcıklığını ölme sakın. Sen de eksi yersin.
Evet, bana ne öleceğim?
Şu Barley beni öldürdü.
Nani? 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 Nani?
Ya. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Brawl sevmediğim için, oynayamadığım için böyle eksi yedik. Büyük bir ihtimal. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar bu arada size söylemeyi unuttum. Bu video Efe'nin de benim de hesabımda yayınlanacak. Yani isterseniz NSF 2007 yazarak Efe'nin NSF'nin kanalına ulaşabilirsiniz. Zaten NSF 2007 yazınca sadece ilk başta onun hesabı çıkıyor. Çünkü
NSF 2007 ile NSF.
NSF 2007 diye başka hesap olmadığı için yani direkt Efe'ninki çıkıyor. Efe'nin kanalından da izleyebilirsiniz. İsterseniz YouTube'a Mehmet Yusuf yazarak da yine ulaşabilirsiniz bu videoya. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.